Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Eğer burada fotoğraf çekildiğine göre video çekmek de serbest herhalde. Öyle görünüyor. Evet, afiyet olsun. Kolay gelsin. Bereketli olsun diyelim.
Buyurun.
Evet. Cacık olsa dereotu için olmazsa olmaz diyorsun değil mi? Evet, çok güzel. Kesim makta devam ediyoruz.
Evet.
Evet, çok güzel. Buralı mıyız? Önce. Buralı çünkü dışarıdan gelenler de var. Çok güzel.
Tabii yukarıda Düzceliler var mesela.
Düzce'de değil mi? Şu Adanalar da var bildiğim kadarıyla.
Bizim Kumtarla köyü.
Kumtarla. Ha, merkez Kumtarla. Oo. Orada çekim yapmıştım ben. Köyün videosunu çekmiştim. İzlediniz mi hiç?
Vallahi bilmiyorum. Geçmiş.
Kumtarla'nın bir ara çekildi.
Evet, ben çektim.
Durdu Altınkaya'nın köyü mü? Durdu Altınkaya.
Altınkayalar var.
Altınkayalar yukarıda madenlerde.
Madenlerde var, bir de taşlarda var.
Abi kısa bir değerlendirme alayım senden. Orman işi nasıl gider, nasıl olur?
Orman bizim var.
Orman işi güzel bir şey.
Ormancılık yapmış o, belli o. Belli, ormancılık yapmış o.
Orman işi güzel bir şey.
Evet, güzel bir şey.
Tabii tabii.
Evet. Orman işi güzel diyorsun.
Yerse çekerim.
Evet. Hacı abi sen ne diyorsun orman işine?
Ya orman zor iş ya.
Zor, şartlar zor.
Evet, zor meslek, ağır ağır iş.
Evet.
Ama yine de biz eski toprak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Emek gerektiriyor. Emek harcıyorsun.
Evet, emek Aynen aynen.
Evet. evet. Çok güzel, çok güzel. Ama ormancı abim daha iyi bilir orman işlerini. Çünkü tip ben ormancıyım. Ben daha önce bu görev yaptım diyor. Vallahi tipi söylüyor ya.
Tamam, yapıyorlar.
Doğru değil mi?
Seneden beri yapıyoruz.
Evet. <laughs> Aynen.
Biz şeye geldik. Yardıma geldik.
Yardıma geldi. Güzel, güzel. Evet, traktörcü Emin abla var. Emin abla nasıl gidiyor orman işleri? Evet, Emin ablaya da soralım. Bugün ne var orman kesiminde? Kaç ton kesmeyi düşünüyoruz? Ne kadar tonaj var? Çam mı, gürgen, kayın, ıhlamur. Ihlamur kesmiyoruz inşallah. Bir de ormandaki yabani meyveleri de kesmeyelim.
Evet.
Yani hayvanlar şeye inmesin, şehre inmesin yaban hayvanlar. Bereketli olsun, kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Eyvallah. Evet. Evet. Siz nereye gidiyorsunuz? Sorma sahip olmasın ama.
Yoldan çıktık biz.
Ya öyle mi?
Şengül Hamamı'na gidiyoruz.
Vallahi.
Evet.
Ben de gelen mi?
Evet.
Tamam.
Çemberlitaş'taki Şengül Hamamı'na gidiyoruz.
Tamam, Çemberlitaş'ta.
Çemberlitaş'ta.
Tamam.
Şengül Hamamı oradan oraya gidiyoruz.
Ben orayı bilmiyorum.
Öğrenirsin.